Bugün günlerden yirmi yedi Ocak <clears throat> iki bin yirmi dört saat on beş öğleden sonra şöyle bir arılara bakayım dedim. Burada işim, işlerim vardı biraz. Fondon koymuştum, kek koymuştum. Arı ne yapıyor? Bakalım. Tam bir iştahla fondon şekerini yiyenler var. Kek poşetine girip çıkanlar var. Burada da öyle. Arı şu an salkımda malkımda değil yani. Orada <clears throat> ne kadar arı var? üç dört çıta arı var. Buraya ben son zamanda bir e, ana arı alıp getirdim. Anadolu ırkı. Kasım'ın yirmi yedilerinde. <clears throat> Bu herhalde Aralık ayında bir yumurtladı. Neyse yavru çıktı. Biraz kalabalık olmuş arı. Bu kadar arı yoktu bunda. Velhasıl kelam arının sağlığı iyi. E, yemeğe içmeye devam, gezinmeye devam. Herhangi problem gözükmüyor şu an.